Hepinize merhaba arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Nasılsın diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Sağ olun, ben de iyiyim. Ee, Allah'a çok şükür. Yani bugün de açtık videomuzu. Sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün Matchbox arabalar incelemeyi düşündüm. Yani baktım elimdeki araçlara, e, düşündüm düşündüm. Dedim bugün Matchbox açalım. Matchbox günü olsun dedim. Ve bu araçları karşınıza getirdim. Gördüğünüz üzere bir tane Matchbox Collectors serisinden bir G T R aracımız var. Nissan R otuz beş. Bir tane açık olarak var. Bu bir abimizin hediyesi bana ve burada da bir tane Moving Parts serisinden Lamborghini Centenario var. Yani üç tane araç inceleyecektim. Sonra dedim çok boş olur. iki tane de bu aracı ekledik hemen. iki bin yirmi Corvette C sekiz ve Bentley Bentayga. Hemen ilk olarak Bentley'den başlayalım. Bunu iki bin yirmi iki serisi seksen ikinci aracıymış bakın. yüz araçtan seksen ikincisi. Hemen video fazla da uzun olmasın. Hızlı bir şekilde gayet güzel araçlar inceleyelim diye düşünüyorum. Hemen Bentley'imizi çıkaralım. Bentley gayet güzel bir marka. Yani lüks ama şey kadar da lüks değil. Rolls Royce kadar. Ama gayet güzel bir marka tabii ki. Hemen aracımıza baktığımız zaman yine bu zımbırtıdan koymuşlar. Gayet güzel. Teşekkür ediyoruz Matchbox'a, Mattel'e. Aracımız sedefli kırmızı, gayet güzel ön detaylar yapılmış. Aracın jantlar yine zengin jantı. Zengin araçlarının, S U V'lerin de daha çok kullanılan jant. B M W'ye de kullanıyor bunu. Arka tarafta plakalık milakalık gayet güzel. Arkada dört çıkış egzozumuz var. Ön taraf sunroof'u var. Gayet güzel kapı kolları, aynalar maynalar yerinde. Alt kısmında bu şekilde bir detaylar var yine güzel. Gayet güzel bir araç. Ön tarafta bakın logosu da gayet güzel. Yani bulursanız kaçırmayın. Gayet güzel bir araç olmuş Bentley Bentayga. Hemen diğer aracımıza geçtiğimiz zaman iki bin yirmi Corvette C sekiz. Bunun, e, Hot, Hot Wheels olanı da var bende. Hatta bu S T H'ı vardı biliyorsunuz o aracın. Kapattık bıçağı yanlışlıkla. Hemen açalım bir dakika. Hemen bunu da çıkarıyoruz kutusundan. Bir video istemiş bir arkadaşımız geçen gün, demiş hani Hot Wheels ve Matchbox'ın aynı olan araçlarını kıyaslar mısın, inceler misin diye. O aklımda. Onu da yapacağız. Burası bakın içinde şu genellikle şu perçinlerinde siyah boyalar oluyor aracın renginde. Oradan döküldü bakın. Aracımız gayet güzel. Siyah, sedefli siyah. Ön taraf detaylar yerinde. Corvette'in logosu bakın orada. Yarış bayrağı ve diğer ne bilmiyorum artık. Jantlar gayet güzel olmuş, detaylı. Yakışmış. beş kol.
Depo kapağı falan gayet güzel. İç konsola baktığımız zaman bu aracın direksiyonu biliyorsunuz ki kare. Kare bir direksiyon var. Aynen. O detayı bile güzel yapmışlar. Arka tarafta motor detayına varana kadar var. Üst tarafı da bu şekilde gayet güzel. Arka taraf, arka tarafında detayı çok güzel. Bence Matchbox bu detay işini gayet güzel yapıyor. Boyası da gayet güzelmiş aracın. Sade siyahtan daha güzel duruyor araç. Altının da şekli bu şekilde. Genelde spor arabaların altları zaten bu şekilde olur, düz olur. Ee, aerodinami için rüzgar alttan aşağı, aşağısından aracın kaysın gitsin diye gayet güzel bu araçta. Hemen bunu da koyduk kenara. Şimdi ilk olarak şu açık Moving Parts'tan bahsedelim. Bunu bir abimiz, ben koleksiyona başlattırdım. Sonra koleksiyonu dağıtma kararı aldı. Bırakma kararı alınca şöyle bunu netleyelim. Bu araç beyaz. Sedefli beyaz. Mersolar parıldıyor. İçi kırmızı, beyaz ve kırmızı gayet güzel. Ya bu kırmızı döşeme beyaz araçlara gayet güzel gidiyor. Kapı kulbu detayları, dörtlüler mörtlüler yerinde. Ön taraf bakın krom yapılacağına gri yapılmış. Jantlar klasik araç jantı, çöp arabası jantı, Matchbox'ın her araca koyduğu, klasik arabalara koyduğu jant. Altı bu şekilde. Bu aracın özelliği tabii ki de Moving Parts serisi olduğu için kapılar bu şekilde açılıyor. Böyle gözüküyor. Aç kapat falan filan. Aç kapa Artema. Arka tarafta egzoz megzoz. Bakalım. Egzozlar altta gözükmüyor. Detay olarak pek bir detay yok. Stoplar alıp kendiniz boyayabilirsiniz bu aracı. Ön taraf bakın. Kaput gayet güzel. Sedefi çok güzel belli oluyor kaputtan. Sedefli olması güzel olmuş. Bu aracımızı da koyduk. Şimdi bu aracımıza geçelim. Bu da Moving Parts serisi. İlk kendim aldığım Moving Parts serisi araç. Lamborghini Centenario. Abi al bize bir Lamborghini de gezdir beya. Aracımız Moving Parts serisinden. Bu aracı dolap üzerinden sanırım kırk beş liraydı arkadaşlar. Yanlış fiyat bilgilendirmesi de yapmak istemiyorum. kırk beş liraya aldık bu aracı. Sırf kapıları açılıyor diye. Evet. Hemen bu aracı çıkaralım. Bakalım nasılmış. İlk defa yani Moving Parts serisinden bunu kendim aldım. Birisi hediye etmedi. <laughs> Hemen çıkaralım. Kutusu nasılmış bunun? Bakın burada bunu iyicene yırtmak lazım galiba. Aynen şöyle çıkardık. Araç gayet premium duruyor bu arada ya. Kutulaması falan kırk beş liraya değdi. Hemen çıkardığımız zaman aracın rengi siyah gibi gözüküyordu fakat kamerada daha güzel belli oluyor. Aracın rengi böyle fümemsi bir şey. Ön taraf detaylarına hemen bakarsak ön taraf gayet güzel detaylı. Lamborghini logosu, farlar gayet güzel. Centenario bu oyun, bu, bu araç e, hangi oyundu? Forza Horizon üç olması lazım. üçte bize verilen araç, yani oyuna başladığımız araç bu. Sonrasında Forza Horizon dörtte falan hediye edildi.
Elim de titremezse şöyle güzel bir detayları da çekebilirsek hemen. Lamborghini yazısı şurada, Centenario sanırım plakalı. üç tane egzozu var. Detay olarak gayet güzel. Spoiler'ı çıkmış bu şekilde aracın arkadan. Motor detayları bakalım hemen. Motor detayları da yapılmış. Araç gayet güzel bence. Jantlar da güzel gitmiş bu araca. Kapıları dediğim gibi şöyle açılabiliyor bakın. Bu Moving Parts'ın olayı bu. Şöyle açılabiliyor. Altı da sapsarı, taksici sarısı. Araçta zaten siyah ve sarı detayları. Aynı oyunda da bu şekildeydi bu araç renk olarak. Gayet güzel bence. Bulursanız kaçırmayın. Dolapta vardır. Ee, tabii fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Ben kırk beş liraya buldum bir satıcıdan. Evet, ilk Matchbox Collectors aracım. İlk ve tek zaten, daha üstüne almadım. Nissan G T R ben seviyorum arkadaşlar. Nissan'ı Supra'dan daha çok seviyorum. O yüzden bu aracı gördüğümde almak istedim. Hatta bunu Facebook grubunda gördüm. Toy Shop'ta birisi bulmuş. Hemen koşa koşa gittim Toy Shop'a. Bir de ben de orada buldum hemen. Kimse de dokunmamış. Bayağı sevindiydim bunu bulduğuma. Hemen bunu da çıkaralım kutusundan. Şöyle. Bıçağın yanlış yeriyle açıyoruz ya. Şöyle açarsak. Bakalım nasıl bir şey. Bu Matchbox Collectors metal metal değil. Fakat e, lastikler kauçuk oluyor Matchbox Collectors'te. Hemen şöyle çıkardığımız zaman araç düşmesin. Şöyle bir kutusu var. Bu mini G T'lerde falan olan kutudan isterseniz içine arabayı sokun. Ha, bu şeyde de var bu arada. Majorette'lerde de oluyor. Majorette'in bu rally serisi var. O seriyi de belki bulursam arkadaşlar dördünü. Tabi bulursam dedim ya, bulunuyor. Fakat uçuk kaçık fiyatlar istiyorlar. Uygun fiyata bulursam eğer o Matchbox'ın, pardon Majorette'in o serisini almak istiyorum. Rally serisini. Bu araç altına baktığımız zaman plastik. Lastikler bakın kauçuk. Aynı Hot Wheels'taki gibi Real, Real Riders denilen olay. Jantlar bakın biraz da bu Collector serisinde farklı yapılıyor diğer araçlardan. Bu daha çok, yani bu da B B S jantına benziyor arkadaşlar. B B S'in böyle bir jantı var. Need for Speed oynadıysanız bilirsiniz, orada çoğu araca gidiyor. Ben bu jantı çok kullanırdım mesela Need for Speed iki bin on beş oyununda hele ki. O oyunda gayet güzel oynamanızı tavsiye ederim. Ön detaylara bakalım arkadaşlar. Araç bu da mat bir rengi var ve sedefli. Ön tarafı şöyle bir güzel netleyebilsem. Aynen. G T R bakın Nismo yazılmış. Farlar camdan, camlar fardan. Ee, ön tarafta bakın şu zımbırtalar var. Yani hava giriş çıkışı falan filan. Aerodinami muhabbetleri. Kapılar yine bunda da açılıyor. Fakat sert biraz. Aynen. Aracın kapısını da kırmayalım. Çok üzülürüm valla. Bu aracı arkadaşlar altmış beş liraya almıştım.
Yani G T R olunca dayanamadık, aldık. Diğer bir tane daha araç vardı, Datsun, o da çok güzeldi fakat G T R sevgimiz ağır bastı. Öyle diyelim. G T R sevgisi ağır basıyor bizde. üç pedal, bakın pedal detayına kadar var, varana kadar yapılmış. Direksiyon biraz şey olmuş. Ee, yüz liraya aldığımız o <laughs> bilgisayara bağlanan yarış seti direksiyonu gibi olmuş. Fakat gayet güzel, iyi. Detaylarını yapmışlar yine. Paspası var. Arka taraf detaylarına bakarsak spoiler plastikten. Kötü, dikkat edilmesi lazım arkadaşlar. Aman kırılmasın. Dikkat kırılır yazabilirsiniz üstüne. Arka tarafta yine Nismo detayı, G T R logosu, Nissan logosu yapılmış. Plakalıkta da bir şeyler yazıyor. Japonca yazıyor. Tabii ki Japon aracı olduğu için. Stoplar gayet güzel. Nissan logosu gayet güzel. on numara beş yıldız bir araç. Egzoz detayları da on numara. Fakat biraz ucuz gibi. Ucuz duruyor egzoz detayları. Lastikler bakın kauçuk. Şöyle yine netleyelim. Bu netleme başıma bela oldu ya benim. Lastikler işte kauçuk arkadaşlar. Gayet güzel. Ağır da yani diğer araçlardan biraz ağır duruyor. Şimdi asıl merak ettiğim konu arkadaşlar, bakın bu plastik bununla çıktı ya. Bunu buraya koyduktan sonra bu bunun içine sığacak mı? Yani araç içinde böyle sallandıktan sonra hani Toto Toto kutusu alırsınız ya, Toto oyuncağı falan işte, neydi o? Toto ne, o sakızlı oyuncak, sürpriz oyuncaktan. İçinde öyle sallandıktan sonra ne anlamı var? Diyordum ki bu sığmıyor buna. Keşke hani buna sığacak bir şekilde olsaydı da araba içinde böyle şıkır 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 e, makara neydi o? Marakas. Marakas gibi elimizde şıkır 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 sallanmasaydı. Bak bunu böyle koyacağız şimdi. Araba içinde böyle sallan babam sallan. Arabaya yazık. O yüzden bunu pek hoşuma gitmedi. Keşke doğru düzgün bir plastik kılıfı yapala, kılıf yapalarmış, iyi olurmuş. Yine bu bölümümüzde arkadaşlar beş tane aracımızı inceledik. Birisi açıktı. O e, hediye gelmişti bize. Hediye edilmişti bir abimiz tarafından. Ona da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Te- çok teşekkür ediyorum tekrardan hediyesi için. üç tane aracın kapıları açılıyor. Diğerleri normal araçlarımız. Arka tarafta yine dekor olarak bakın şu araçlardan koydum. Hemen bunları da göstereyim size. Veli, ara, Veli markasının üretmiş olduğu Scirocco. Bakın gayet güzel, detaylı. Bu araçlar e, elli liraya almıştım arkadaşlar ya. Şu Scirocco'yu elliye, S iki bin var bir tane de. S iki bini de kırk liraya almıştım. Neredeyse bir Hot Wheels parasına gayet güzel araçlar.
Ee, yine onları da göstereyim dedim. Arkada dekor olarak böyle araçları koymaya devam edeceğim. Güzel duruyor bence. Arkada bir görsel şölen olmuş oluyor. Arkadaşlar daha fazla uzatmadan videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağıda yorum kısmında yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Ee, nasıl, beğendiniz mi? Güzel miydi araçlar? Daha fazla böyle Moving Parts kolektör serisi alalım mı? İnceleyelim mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.